İstanbul sokaklarında damat bulacağız.
Sizin olarak kar yağmadıysa karın olabilirim. Bak bak Hamdi diyorlar.
Damat olmak isteyen var mı?
Aa kız koca buldum koca.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bir sürü... Oh.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine bambaşka bir videoyla taksici Hamdi olarak karşınızdayım. Bu sefer e, sokaktan bir gelin aldım.
Evet.
Ama damat yok. Damatsız gelin olurum derseniz olmaz. Ben de aynısını söyledim. Gelinsin damat lazım dedim. E tabii ki de o damat ben olmayacağıma göre hemen bir tane damat bulmaya gidiyoruz. Gidelim mi?
Hadi gidelim. Hadi inşallah.
Yemin Kur'an damat bulacağız sana.
Hadi inşallah, inşallah. Ben aylardır arıyorum ama bulamadım.
Ben evlenmek istiyorum bu hayatımda çıkayım sevgili Müslüman müminler.
Müzmin bekar ben.
Arkadaşlar şaka maka bir yana hakikaten şu anda e, İstanbul sokaklarında damat bulacağız. Bulabilecek miyiz bilmiyorum ama ha- kim cesaret eder?
İnşallah ben bakınıyorum bu arada. Sen sürmeye devam et.
Şu anda akaretlerdeyiz.
İnşallah yakışıklı. İnşallah yakışıklı bulurum.
Tamam bak damat arıyoruz. Sapıklık yapmayacağız.
Yok sapıklık değil yakışıklı olsun dedim ya.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hazır bulmuşken ne?
Bu arada arkadaşlar biz e, daha önce Instagram'dan ufak tefek bir konuşmamız olmuştu. Nasıl bir içerik üretebiliriz, ne yapabiliriz diye. Hanımefendi dedi ki benim gelinliğim var dedi.
Evet ben normalde evde kalmış kız karakterini biliyorsunuz canlandırıyorum.
Aynen ama gerçekten de evde kalmış bu arada. Hani şey de değil, yani değil mi? <laughs> Rol, rol icabı evet o karakteri uyguluyor ama.
İnsan en iyi kendini oynarmış kendini.
<laughs> Aynen. Aynen öyle.
İnsan en iyi kendini oynarmış. Ben sana bunları söylemedim mi?
Şu anda şu anda akaretlerden çıktık arkadaşlar. Şeye doğru gidiyoruz. Ee, Nişantaşı'na doğru.
Nişantaşı. Oralardan bulalım inşallah.
Oradan zengin birini bulursak e, en azından ben de o kaymağını yerim yani.
Ha, inşallah. İnşallah, inşallah. <laughs> Yaşlılarımız.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Bak dikkat etsene. Herkesin suratı asık. Yani biz bu havada nasıl bulacağız böyle cana yakın böyle gelip de konuya müdahil olacak birini bilmiyorum.
Evet. Allah'ım lütfen. Bak adaylar var şurada. Pişt, pişt.
Ama <laughs> kedi mi çağırıyor pişmiş diye.
Yakışıklı.
Dur sağdan
Neredesin? Pişt, yakışıklı. Benim fix lafım.
Yavrum.
Sizin olarak kar yağmadıysa karın olabilirim.
Benim elim bir biftek, kaymaklı ekmek, güllaç revani, barbunya pilaki.
Oyna kız. Arabayı da senin için oynayacağım.
Ye, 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 doyamazsın. Benim kocam.
Pirzola büftek.
Eyvallah sen nasılsın? Eyvallah. Bunu da izlersin. <laughs> Eyvallah. Sağ olasın. Buralarda şey yok mu?
Teşekkür ederim.
Bir koca arıyoruz da hanımefendiye.
Ya pardon bir koca bulabilir miyiz?
Yok mu?
Buluruz buluruz diyor.
Heh, şuradan bakıyor bak.
Kocayı bulamıyoruz. Ha?
Ya gel koca arıyorum gel. <laughs> evet. Hadi gel. Ay evet. Hadi.
Abi gelim diyorum da kamera var ha yenge sonra.
Bırak motoru gel.
Yani hanımından dayak yiyenin de mertebesi yüksek olur bak.
Allah düğünümde oynamayı nasip etsin inşallah. Amin.
Na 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 na.
Yandım Allah yandım yandırma beni.
Beni kocam.
Rüzgar.
Damat var mı aranızda? Damat var mı aranızda?
Evet, bak bak Hamdi diyorlar.
Damat olmak isteyen var mı?
DamatArıyoruz damat. Gel.
Gel.
Gel hadi. Videoya çekeceğiz.
Gel.
Gel gel koca arıyoruz.
Gel gel gel.
Gel hele gel gel.
Gel.
يلا
Ya. Aa kız koca buldum koca.
Tamam. Kocayı bulduk.
Yürü.
Hadi görüşürüz.
İnanamıyorum. Düğün performansını bekliyorum sizi. Hadi işe altınla gel ayol altınla gel.
Bakalım beğenmez, beğenmezse geri bırakacağım.
تعال
Beğenmezsem geri bırakacağım.
صور صور حمو محمد صور صور.
Kız koca nerelisin sen?
آه. يلا عروس عروس يلا.
Evet, Hacı.
Evet merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba حبيبي.
İsim ne?
عمار عمار.
Ömer.
فلسطين yes yes
Filistin.
Filistinli bulduk.
yes.
Ayol Türk'ü kaldı Filistinli bulduk ayol.
Tamamdır, bu iş tamamdır.
Oldu. Oldu ben evlilik görüyorum.
Ee,
Me Turkish little little.
Little little Turkish.
Yes.
tamam, bu iş tamamdır.
Çok iyi.
Eng- speak English?
مية مية.
Do you speak English or?
O da little little.
Yes yes يعني maybe.
Okay.
Aa hiç bilmiyor konuşamıyor.
ما ما أقول.
Okay. She need husband.
آه.
Married.
Yes.
Yes.
Do you want or no?
Okay no problem.
Okay.
آه okay.
You are not married?
No not married.
Tamam.
İkinci, üçüncü karısı olmayacakmışım değil mi?
Arkadaşlar
Sor kız.
eh, just one wife, okay? Not two, three, no.
Yes, just one life.
One wife? Okay no problem.
No three, no, no two, no three.
آه one one.
Tamam. Ne diyorsun?
Kumam yok. Ay bilmiyorum bir bakayım ayol. Kaç yaşındasın?
Sen bir bak ben bir tur atacağım.
Sen bir tur at.
Baktım.
Konuşalım. Şey, çay may alır insan Hamdi ya aşk olsun.
Çay mı? Çaya mı çıkacağız?
Evet. <laughs>
Bro, eh, we are in Turkey.
Yes.
We need to money about uh, marriage.
No problem. Yes.
How much you give?
How much?
How much?
How much in Turkish?
We, biz niye soruyoruz ki? Biz kaç para başlık parası istiyoruz?
Yani bilmiyorum sen söyle şimdi abim olarak da.
آه أبي. أبي. أروح معهم.
Ayda telefonu kapat yani.
Ah.
لا هذا شو اسمه my Turkish speak Turkish ترجم ترجم.
Vallahi olmaz.
آه خذ خذ. My friend speak Turkish.
Alo.
Ha tercüme edecek.
Yeah.
Hamdi, Hamdi Reis nereye götürüyorsun?
Abi damat dedim lazım o da geldi.
Bak <laughs> ya bak hele arkadaşı uzaklaştırmayın ha.
Yanlış bir şey mi yaptık abi?
Yok yanlış.
Abi başlık parasını konuşuyorsun sen kapat.
İnanamıyorum koca buldum.
Sen başlık parasını bir sorsana. Ee, başlık parası biz, bizde başlık parası var biliyorsun.
Evet başlık parası kaç para verecekmiş?
اه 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 حبيب.
Kaç para verecek?
Koca bulamayan genç kız sokak sokak koca aradı.
Taksici Hamdi'nin arabasına binen genç kız anında koca bulmaya başladı.
Nerede amca öyle bir şey yok.
Vallahi az önce bir tane bulduk o da kaçtı. Abi bilmiyorum onun onun kaçış anını da bu arada görememiş olabilirsiniz.
Düşünün arkadaşlar. Evet tam o sürede bitti e, hafıza kartımız.
Yemin ederim adam artık ne gördüyse sende.
Bak bindi geliyorum dedi. Tamam kocam dedim.
Baktı güzel kadın.
Döndüm. Hayır döndüm. Kaçtı. Ya hatta arabanın boyu yüksek diye neredeyse düşüyordu.
Laf atma laf atma merasimine hoş geldiniz.
Evet. Hello. I need my husband. Yes.
She need a husband.
Yes. Yeah, no.
She need a husband.
I don't find.
Come bro. Ta para mı istesek ya? Takı mı taksalar? Sağ ol kardeşim sen nasılsın?
Aa bak bu yakışıklıymış. Bunu al bunu.
Ha? Kayıttayım şu an. Başka zaman ya da hızlı bir şekilde oradan çekersen.
Bak yakışıklı bir koca buldum.
Koca bakmıyor vallahi.
Ama neden bunu al bana?
Eyvallah. Allah'a emanet. Kaçtı senden yemin ederim bak. Yemin ederim adamı kaçırdın ya.
Evet.
Adama baktın diye adam nasıl kaçtı?
Bilmiyorum ya Allah'ım sen bana ya.
Bu nedir ya?
Sen beni hocaya mı götürsen? Ha? Hocaya mı bak kime baksam kaçıyor ya.
Vallahi seni hocaya da götürsen bence boş yani.
Neden ya?
Sen bitmişsin tüken. Bu nedir kardeşim ya? Evet.
Karadı erkek. Yavaş yavaş yine.
Arkadaşlar çok önemli bir noktaya geldik.
Evet.
Kameralarımızı hemen kontrol ediyorum.
Şimdi manifest 777.
Kameralarımız tamam. Mikrofonlarımız Evet 7 7 7 8 8 8 9 9 9 anca seni kurtarır çünkü bütün sayıları arda arda.
Allah'ım. <laughs> Aşk olsun ya.
Bütün sayıları arda arda tekrarlamam lazım. Yemin ederim. 10 10 10 11 11 11.
Thank you.
Ee, yani burada da koca bulamazsan
Ay evet artık ya.
bence bilmiyorum artık.
Allah aşkına ya.
Burada linç de yiyebiliriz bu arada arkadaşlar. Kavga da, kavga mavga da çıkabilir.
Aa.
Diyecekler ki niye böyle benim sevgilime baktı diye bağırabilir.
Hayır. Hayır.
Yemin ederim çok büyük sıkıntılar yaşayabiliriz.
Hello. Ay bak adam beni dördüncü karısı yapacak şuradaki.
Ana.
<laughs>
Yok ya o Türkiye. <laughs> O bizden biri.
Yürü.
O bizden bak adamı kaçırdın yemin ederim bak.
Evet senin yüzünden.
Adamı kaçırdın ya.
Aa!
Koca aradığını bilmiyorlar tabii. Bir söyle söyle.
Koca arıyorum koca. Ama demiyor ki.
Koca aradığını söylesene. Birileri bağırıyor ama.
Evde kaldığım için herkes beni alkışlıyor sen bana kızıyorsun.
Ben geçebilir miyim? Geçebilirim. Söylesene ben koca arıyorum diye.
Evet.
Hadi.
Evet koca arıyorum koca var mı? Nerede? Gel buraya yakışıklı.
Gelsin gelsin.
Hadi gel bakayım.
Arkadaşlar benim hiçbir suçum yok. Kendisi yapıyor.
Gel. Hayır. Gel gel koca arıyorum. Hadi. Gel. Hadi bak bu son şansın. Ay yok evli mi istemem öyle.
Ben gidiyorum.
Bekar bekar.
<laughs>
Gel hadi bak gidiyorum. Elimi tut. Bir daha tutamazsın.
Koca bulmaya çalışıyorum da yok mu?
Koca arıyoruz ya. Bekar erkek.
Kanka gel sen gel gel. Gel seni götüreyim.
Koca arıyoruz koca. Çekmeyin. <laughs> Yok ki ya.
Açayım mı? Yok açmayayım.
Yok vallahi bulamadım.
Bir dakika.
Gerçek. Koca arıyoruz ya biz kimse yok. Evet.
Nasıl bulacaksın kocayı? Burada bile burada bile bakan olmadı.
Bulamadım. Hamdi ya. He?
Burada bile bakan olmadı.
Koca bulursak açacağız videoyu.
Koca arıyor abi. Aynen.
Koca arıyorum.
Musa.
Kriterlerin yakışıklı olması. <laughs> Hala kriter.
Abi gelini almış kaçırıyorsun.
Yok biz koca arıyoruz.
Koca arıyor ya. Yok mu bir?
Ben bekar bir gelinim.
Yok mu müsait bir?
Gel hadi gel.
Bindir bindir.
Gel hadi gel.
Gel gel.
Hadi gel. Biri gelsin çabuk.
Yok.
Hadi gel. Gelsenize. Allah'ım ya koca bulamadım koca.
Bağırma kız.
Tam bir agadır, gözü çok karadır.
Kapı kapalı değil mi bizim?
Kapalı.
Kapı açık. Açıp kapatsana.
kahvesi gibi her yerde
Burada bile bulamadıysak.
Yürü. Ay.
Ya yemin ederim.
Gözü çok karadır.
Tabii tabii kral. İstersen gelin de var yani. Evet tamam.
Yok diyor.
Ha bu olmaz mı? Tamam. Biraz hızlı kral. Trafiği durdurduk. Eyvallah. Allah'a emanet.
Diyorsun ki gelin de var yok diyor. Aa yok istemem diyor.
Yok abi ben yemin ederim adam adam dedi ki ben yok istemiyorum dedi.
Allah aşkına ya.
Vallahi.
Yıllar önce herhalde biri bana büyü yaptı.
Vallahi büyü mü bence çok büyü müyle alakası yok da işte.
Tabii tabii. Eyvallah. Eyvallah abi, eyvallah. Teşekkür ederim. Excuse me. She need a husband. She need a husband. She need a husband. She don't have husband. He have a sh- girlfriend? He have girlfriend? Arkadaşlar sabahtan beri İstanbul sokaklarında hanımefendiye bir koca arıyoruz. Kocayı bulamadık. Gelinliğini de giymiş. Maalesef kocayı bulamadık. Üzülme kız.
Ama neden be? Bir tane be Allah'ım enerjim bitti tükendim ya.
Enerjim mi bitti?
Vallahi.
Enerjisi bittiyse hemen benim de enerjim biraz. Sen benim enerjimi bu arada sen tükettin yani hani. Benim normalde çok güzel enerjim ama sen tükettin, yedin benim de enerjimi.
Vallahi ne?
Kim, hangi koca seni ne yapsın yani? Çok özür dilerim. Yeter artık yani. Arkadaşlar Aykol.
Olsun. Hı.
Enerjisi bittiyse ona bir tane Aykol ısmarlıyoruz.
Yani koca bulamadım ama alkol içeyim ben bari bir enerjim yerine gelsin.
Ben de içeyim de senin bu dırdırını belki unuturum biraz. <laughs> Biraz.
Benim dırdırım yüzünden mi acaba evde kaldım ben?
Bilmiyorum artık.
Ha?
Ama
Olabilir mi? Bu bir sebep midir?
Allah her şey olabilir.
Oh, neli bu şeftali mi? Aa. Ah çok iyi bence. Olsun koca bulamadım ama bu iyiymiş. Teşekkür ederim. Bak.
Kes.
Heh.
Koca bulamadık ama Aykol'dan enerji içeceği bulduk.
Evet. Alkol yüzümü güldürdü diyebilir miyiz?
<laughs> Kesinlikle. Benimkini daha çok güldürdü.
<laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi iki enerjisiz geziyorduk şimdi Aykol sayesinde.
Sen senden ötürü koca bulacağım diye kandırdı beni. Ben bir umutla bindim bu arabaya. Bir sigara... Oh.
Abla gelin var da kocası yok. Koca arıyoruz onu abla. Evet koca yok.
İşte kocam yok. Yok bulamadım işte. Nerede bulamıyorum yok. Hala bulamadım.
Yok bulu arıyoruz arıyoruz yok.
İki saattir dolanıyoruz.
Beğenmiyorlar.
Bir yavrum. Öyle mi dediler bana?
Abla.
Kısmetimi sen kapatıyorsun Hamdi.
Abla diyor diyor taksici Hamdi'ye bile binmişsin niye bulamıyorsan diyor sen doğru diyor yani.
Sen bir enerjini bitirdin beni. Yedi Ben
Arkadaşlar maalesef ki e, koca bulamadık hanımefendiye. Kocasız bir şekilde evine tekrardan geri bırakacağım.
ya Hamdi o kadar güvenmiştim ki sana.
Yapacak hiçbir şey yok.
Son çarem sendin.
Gördün ama adam bindi anında indi. Dört karılı adama sordum beşinciyi al dedim yok dedi. Yani ağlasan da üstüne okusalar da boş.
Daha fazla bir şey söyleme.
Ev neredeydi?
İleride biraz daha.
Arkadaşlar evin adresi de buraya bırakıyorum.
Sakın.
Gelip kapıdan alabilirsiniz.
Hayır kapat. Burası değil şaka yaptım. Burayı paylaşma.
Kendine çok iyi bak. Bir dahakine umarım sana yakışıklı bir koca buluruz. Düşmeden inersen. Bak duvağını muvağını bile çıkardı.
İnşallah.
Gelin gelinlikten çıktı arkadaşlar. Hadi bay bay. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.